Of, ben de yatayım artık. Bir video açayım ya. Video yapmam lazım. Bunu yok almayayım şimdi. TikTok çekmeyeceğim. Video çekeceğim. Bu da değil kameralar. Da bu fotoğraf kamerası. Tamam. Hepinize selam arkadaşlar. Şunu da çöp atayım. Hepinize selam arkadaşlar. Ben Ela, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu arada birazcık sessiz olmaya çalışıyorum çünkü Mavişler oynuyor. Pardon, oynuyor diyorum. Uyuyor. Şimdi bugün sizlerle birlikte günlük rutin yapacağız. Hadi o zaman geçelim. Bu arada arkadaşlar benim Yeşim ve Limon diye bir kuşum daha var. Şimdi onları da göstereceğim. Bakın bu Yeşim, bu da Limon. Maalesef sarı bir kuş bulamadığım için arkadaşlar yani şu an normal Ela olarak konuşuyorum. Sesle söyleyen kişi olarak konuşuyorum. Arkadaşlar ben normalde Limon diye bir kuşum var. Yeşim diye bir kuşum var. Bir de Maviş diye bir kuşum var. Bu arada Toca Life'dan çıktım. Normal Ela'ya geçtim. Ben de şu gördüğünüz bu kuşu onu kuş olarak yapacağım yani. Burada kuş olarak düşünün. Çünkü yani sarı bir kuş bulamadım arkadaşlar. Ben de hamster'ı kuş olarak düşünüyorum. Neyse. O zaman hadi Toca Life'a geri dönelim. Evet arkadaşlar, bu da bir kuş yani. Daha uçamıyor maalesef. Daha küçük olduğu için. Bu Limon, Yeşim, Mavi. Neyse arkadaşlar, ona uyuyor diye şey yapmıyorum, ses çıkarmıyorum. Birazcık yayın açacağım arkadaşlar. Sonra da devam edeceğiz. Ay, bunu buraya koyamıyordum, doğru ya. TikTok şeyime koyayım. Tam çıkardım. Tamam. Ha, dur yayın açalım. Tamam. Selam arkadaşlar. Ben Ela. Kanalım. Ay, yayınıma hoş geldiniz. Evet, yayın açıyorum. Şimdi VS atacağız arkadaşlarla. Biliyorsunuz ki mavi takımdan sosisli benim.
Evet, başlıyoruz. Ay kapattım yanlışlıkla, pardon. Ha. Chat okuyorum size. Ela abla lütfen beni oku. Adımı da oku. Meryemciğim adını okudum. Tatlım. Şimdi VS'ye başlıyoruz. O yüzden çok fazla ses çıkartamayacağım. Evet arkadaşlar, şarkı açmamı istiyorsunuz. Dur bir dakika, açmadım. Hadi. Evet arkadaşlar, koşuyoruz şimdi. Tamam. Arkadaşlar ben oyuna para yatıracağım. Bir dakika. Kendi kartımdan, maaşın kartımdan yatırmam. Gözümde takayım da. Evet arkadaşlar, gözlüğümü falan taktım. Şimdi oyuna para yatıracağım. Tamam. Evet arkadaşlar. Yayını kapatıyorum. Görüşürüz. Çünkü ben yemek yiyeceğim. Yemek yedikten sonra birlikte buluşuruz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, yayınımı açtım. Şimdi birazcık Instagram'a foto atacağım. Instagram'a değişim videosu atsam mı diye düşünüyorum da. Yok şimdi değil. Fotoğraf atayım. Giysi giyineyim bence. Bunu mu giysem? Bu nasıl? Tamam oldu. Evet, şimdi poz veriyoruz arkadaşlar. <laughs> Tamam arkadaşlar, ben az sonra video bittikten sonra Instagram'ı açacağım. Instagram hesabımı takip edenler de görür zaten. Bu arada film çekimlerine gideceğiz. Şimdi kuşlar için mama hazırlamam lazım. Bir, iki. Ay. Buradan da 3. Tamam, tam 3 yem. Ay. Pardon. Ay arkadaşlar, şimdi hepsine teker teker mamalarını koyacağım.
Sularını da doldurayım. Arkadaşlar burada ben onlara su doldurmayacağım. Dolapta bir tane su vardı. Ondan dolduracağım. Onun için daha çok sağlıklı. Evet arkadaşlar. Bu. Bu gazlı değil. Ben de bundan içeceğim. Bu arada ben sabah sabah şey içeceğim. Ay şey yiyeceğim arkadaşlar. Noodle. Evet şimdi. Ay. Benim tabağım nerede? Kabım. Hı. Ay. Niye bunun içine girmiyor? Daha mı büyük lazım? Daha büyüğü yok ki. Var mı? Ne varsa yok. Tamam bunu alayım o zaman. Hı. Allah'ım ya Rabbim beni çıldıracak. Çıldıracak? Beni çıldırtacak. Maviş. Şöyle alalım arkadaşlar. Limon yeşim hadi kalkın. Kalk kalk kalk. Limon kalk. Koş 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 koş. Ela yine döktürmüşsün. <laughs> Çok tatlı sesler çıkartıyorsunuz. Ela biz buraya oturamıyoruz. Öne al. Tamam. Heh, oturun. Bitirenler kaldırsın. Ben şu kıyafet giyeceğim. Çekimlere gideceğim. Ya biz de geleceğiz biliyorsun Ela. Of biliyorum. Ay çekimlere gideceğiz. Hadi Maviş. Tamam geldim. Hadi. Ne yapalım?
Ben yapalım mı? Yok, bence Ela'yı bekleyelim. Tamam. Televizyonu açayım. Hı. Of arkadaşlar, neyse biz de kıyafet seçelim. Ne seçsek ben bilmiyorum. Oo, bayağı kıyafet var. Böyle çekimlere gidemem. Maalesef ki. Bunu mu giysem acaba? Ay yok. Bunu giyeyim. Böyle, bu nasıl? Yani çekimlere uygun değil pek. Bence arkadaşlar şey kollu olmalı. Evet arkadaşlar, galiba komşular bir şeyler yapıyor. Bunu mu giysem ya? Yok. Bunlar da çok şey uzun kollu. Ya arkadaşlar hepsi uzun kollu. Ben uzun kolsuz nasıl? Buna gidemem. Yok, bu benim bale kostümüm. Bu nasıl? Buna gidilir ya. Ben bunu sevdim. Tam buna gidelim arkadaşlar. Siz de sevdiyseniz yorumlara yazın ya da seçebilirsiniz de hangisi olacağını da. Tamam. Zaten orada kıyafet giydirirler galiba. Bilmiyorum. Şimdi çanta alacağım yanıma. Çünkü bazı evet, mavişim ve kendi kartımı alacağım. Bazı gereksiz şeyler olacak arkadaşlar orada. Bunu tabii ki de böyle almayacağım. Kamerayı sadece elimle tutacağım. O zaman hadi gidelim. Çocuklar hazır mısınız? Hı hı. O zaman arkadaşlar kaydı durduruyorum.